Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün annemle yeni bir oyuncak aldık.
Biz bugün Ertuğrul'a böyle koskocaman bir oyuncak aldık. Şimdi dur bak şöyle bir gösterelim arkadaşlar.
Aa, şimdi açalım, açalım.
Şimdi bunu açacağız. Bak oyuncak buradan görünüyor. Gördün mü?
Ben size bir göstereyim mi?
Evet açalım. Ertuğrul bunu size göstersin. İçine bak böyle araba park ediyormuşsunuz böyle.
Hadi açalım.
Gördün mü? Tamam hadi açalım. Dur şuradan bekle ben sana yardım edeyim.
Buradan
Çıkart.
şekli açan, açan çıkmak istiyorum.
Ay nasıl alacak? Yavaş. Çek çek çek. Dur bekle bir dakika. Bekle şuradan açalım bak bekle. Burada da açılacak yerleri var ama açılmıyor. Dur bekle. Kutusunu çok zarar vermeyelim. Nasıl bir şey? Dur bir açalım nasıl bir şeymiş bu ya. Bir açalım.
Evet.
Dışına çıkartalım arkadaşların görsün bir.
Evet.
Aç. Açtık.
Evet. Hadi arabaları açalım şimdi.
Böyle bak iki tane arabası bir tane de uçağı çıktı. Aç hadi.
Aha, hadi açalım.
Aç bakalım nasılmış. Böyle kanatları varmış. Bu şekilde kapanıyormuş. Sonra tekrar açılıyormuş. İçine araba koyacakmışız. Ay çok güzelmiş arabaları Ertuğrul. Yeşil. Diğeri hangi renk?
Ben,
Mavi. Bir tane uçak.
ben,
Oo. Bunlar da parçalarıymış. Parçalarını kuracağız şimdi.
bakın. Hadi sosunu önce bir takalım.
Bak böyle bir tane de şey var. Böyle konulacakmış burada.
Arkadaşlar önce sosunu bir takalım.
Nasılmış bakayım? Bunu nasıl takacağımız nerede yazıyor acaba? Ha, arkada bak. Bak bak kutusunun arkasında nasıl yapacağımız yazıyor.
Ay arabası düştü.
Tamam alırız.
Parçalar düştü ya.
Tamam olsun.
İnanmıyorum.
Tamam alırız. Bak burada nasıl kuracağımız yazıyor. Bak bunlara bakarak kuracakmışız aynı bu şekilde. Ama nasıl kuracağız ki? Bir baksak baksak nasıl kuracağız Ertuğrul? Bak böyle parçaları varmış.
Helikopterine bir bakayım.
Bak ayakları varmış, tekerleri. Hmm, nasıl kuracağız biz bunu?
Ben şimdi helikoptere... Ay helikopter gelmiyor ya. İnanmıyorum.
Hmm, şuraya da helikopterin şeyi varmış. Bak onu da kuracağız.
A ama sana da takalım bir.
Bak Ertuğrul şunu şuraya takacağız. Bak bak. Şunu şuraya takacağız. Şu şekilde. Şuraya oturttur bakayım onu. Tak bak şuradaki altında bak bak. Şöyle şeyleri var.
Sen takar mısın anne?
Dur bak işte şöyle olacak galiba. Takılmıyor.
Takamıyor.
Şuraya mı gelecek ki? Nasıl olacak acaba?
Evet arkadaşlar bana nasıl oluyor acaba?
Biz bunu beceremeyeceğiz. Babanı çağıralım da baban yapsın mı?
Baba! Merhaba arkadaşlar. Şimdi o babamla biz tekerleklerini takıyoruz.
Evet, şimdi bu tekerleklerini takacak babasıyla beraber Ertuğrul. Göster Ertuğrul da arabalarıyla oraya park edecek. Ertuğrul şu an arabalarını hani.
Bakın, bakın nasıl nasıl çıktı. <laughs>
Evet, Ertuğrul'un babası şu an arabasını yapıyor. Ertuğrul onunla oynayacak. Değil mi?
Aa çıkın lan kardeş.
<laughs>
Ertuğrul öyle park edecek. Bak bunlar parçalarıymış. Biz takamadık.
Aa, bakın bu bunun kanatıymış.
Gücümüz yetmedi. Kanatıymış.
<laughs>
Uçacakmış öyle değil mi Ertuğrul?
Evet. Çünkü arkadaşlar şimdi babam ayaklarını takıyor.
Evet. Sonra kanatlarını takacak.
Bakın burada da arabalar var. Bir, bak, bakın hangi ayaklarının vardığını da göstereyim size.
Bak şimdi ayakları oldu Ertuğrul. Bak bak gördün mü? Huu, böyle gidecek. Buraya da heliko- Ertuğrul helikopteri buraya koyacakmışsın.
Evet. Bu.
Nasıl olacakmış başka? Şu da var. Kanatlarına takalım. Evet bak şurada. Bir tanesi de burada. Tut, tut Ertuğrul.
Babama da ben takacağım.
Hadi Ertuğrul beraber takın.
Bu burayı nereye?
Evet. Ay çok güzel oluyor Ertuğrul.
Evet. Bakın, bakın hangi ayaklar vardığını size göstereyim.
Yeşil.
Mavi.
Mavi. Uçan helikopterin nerede? Bak Ertuğrul helikopter de buraya gelecekmiş. Bak orası helikopter yeriymiş.
Bak, bakın nasıl.
Bak yapıştırmaları da var Ertuğrul. Şimdi bunları yapıştıracağız.
Hadi yapıştıralım.
Dur bir önce bir kuralım da sonra yapıştıracağız. Bak şu da şuraya konulacak galiba.
Evet, o da galiba oraya koyacak.
Hmm.
Aynı arkadaşlar hangi ayakkabı gibi.
<laughs> Çok güzel değil mi?
<laughs>
Evet oluyor. Bir bitirelim bakalım.
Aa, çıktı. <laughs>
Evet oluyor. Tamam şu kaldı.
Evet.
Bunu da taksın.
Anne, anne, anne. Evet.
Şimdi Ertuğrul kanatlarını takacak. Hadi tak. Tut. Göster. Bakayım. Ertuğrul hadi göster. Sen de tak. Aynı onun gibi.
Baba ben de takacağım.
Hadi tak. Bakayım bakayım. Ay. Bak böyle olacak. Koskocaman mavi bir uçağı oldu Ertuğrul'un. Araba taşıyan uçak. Değil mi Ertuğrul?
Evet. Hadi.
Şu kaldı takılacak.
Hadi ocağın sırasına takalım.
O helikopterin orasını da takacağız. Bekle. Hı, orasını da taksın.
Baba, baba orayı tak.
Evet bu arkanın. Bak şurası arkadan inen yer. Şurası.
İndi.
İndi.
Evet.
O da oranın. Bu da arkadan e, şurası. Giriş çıkışlarda. Oradan inip çıkıyormuş arabalar değil mi Ertuğrul?
Aa, helikopter düştü.
Hadi bakalım. Ay çok güzel oldu. Bak Ertuğrul.
Aa, anne, anne.
Hadi arabalarını bir sür bakalım. Sonra yapıştırmasını yapalım. Tamam mı? Ay bir kaçır. Kaçır kaçır. Ay çıktı bak gördün mü? Şimdi çıkartmalarımızı takacağız üstlerine. Böyle bir çıkartmaları da var. Değil mi Ertuğrul?
Hı hı.
Bunları da tamamlayacağız. Uçağımız daha güzel olacak.
Puf.
Vay çok güzel görünüyor. Değil mi?
Şimdi, şimdi olur.
Hadi bakalım çıkartmalarını nasıl takacakmışız. Ben sana vereyim, sen tak olur mu?
Olur.
Bak. Ertuğrul, ben şimdi sana vereceğim, göstereceğim.
Tamam.
Buraya takacaksın diyeceğim.
Anne, sırayla bir tane takmanız lazım.
Evet, oraya da takacağız. Ben sana vereceğim şimdi.
Evet, hadi ver.
Bak şimdi tut bunu.
Tamam.
Bak şuraya gel, beraber yapıştıralım.
Tamam.
Tut. Yapıştır. Aferin, bak gördün mü?
Bakayım. Bakayım. Bak.
Çıkartmadan bak. Sonra takamıyoruz çünkü.
Anne araba.
Tamam, alırız. Bir şey olmaz. Altında dursun. Önce çıkartmalarını takalım, sonra alırız. Başka başka nerenin varmış?
Bakın. Ba bakın nasıl çıkıyor.
Ertuğrul bak bu da buranınmış. Bak buraya takacakmışız bunu da. Gördün mü?
Ben önce arabaları çıkartıyorum.
Vay. Böyle. Ay çok güzelmiş ya Ertuğrul ya. Ben çok beğendim.
Evet.
Şunlar varmış. Bunları biraz sonra takalım. Şöyle. Ben sana başka küçük araba da getiririm. Sen başka küçük arabalarından da oralara park edersin.
Anne, anne, işi arabamı alır mısın?
Tamam, alalım altından.
Önce kutudaki alacağım oldu.
Aynı kutudaki gibi oldu. Bakın.
Evet.
Gördünüz mü? Biz oyuncağımızı çok sevdik.
Ha, ha, hadi çıkart. Hadi çıkartalım.
Hadi bakalım bir oyna bakalım nasılmış. Kurduk oyuncağımızı.
Evet. Babamla birlikte oldu arkadaşlar.
Evet Ertuğrul bak. Oo, bu buraya arabalar böyle geliyormuş. Sonra bak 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 Ertuğrul buradan geliyormuş. Buradan aşağı kayıyormuş.
Anne, anne bak.
Bir kaydır. Hadi kaydır.
Anne.
Tutayım ben aşağı uçmasın. Hadi. Aa, gördün mü?
Anne helikopter.
Helikopter düştü yanlışlıkla. Hadi bir daha kaydır. Bak şöyle kaydır şöyle. Kaydır. Bir daha kaydır.
Hmm.
Arabanı.
Da, anne da anne solunu çıkar.
Oradan çıkıyor bak, geliyor geliyor. Çıkıyor çıkıyor. Hop. Sonra buraya geliyor. Buradan da böyle kayıyor kayıyor kayıyor. Piyu, tekrar gidiyor. Değil mi Ertuğrul?
Evet.
Çok güzelmiş oyuncağımız. Biz çok beğendik oyuncağımızı.
Evet.
Sen de beğendin mi?
Evet. Aa, Tamirci Bey. Ay babamı burada.
Evet, arabalarımız oradan bozulunca da burada tamir setleri varmış. Orada tamir ediyorlar.
Anne dur ben arabamı tamir ediyorum. Tamirci Bey, Tamirci Bey. Aa, arabamı burada.
Hmm, tamir ettiler.
Hmm.
Gördün mü?
Hmm.
Hoppa <laughs> düştü. Uuu, bir daha.
Bana ver.
Hadi bir daha düşür. Bir daha düşür. Ben buradan tutayım. Ertuğrul hadi bir daha düşür.
Bak. Araba çıkıyor, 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 çıkıyor.
Geliyor, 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 geliyor. Hoppala düştü. Ben yakaladım.
Evet, araba da geliyor.
Hadi burada bekliyoruz seni araba. Gel yanıma. Hoppa iki tane araba geliyorum. Önce ben gideyim. Düt düt düt. Sonra da ben gideyim. Düt düt düt.
Kapıyı açın.
Ay uçağımız gene düştü.
Evet.
Uçak. Sen de uçabilirsin. Uuu, bu da böyle gezmeye gidiyormuş. Uuu. Sonra gelip oraya konuyormuş değil mi Ertuğrul?
Evet.
Ay çok güzel oldu uçağın. Çok beğendin mi Ertuğrul oyuncağını?
Tam, evet.
Güle güle oyna anneciğim.
Tamam. Tamam, tamirci bey, tamirci bey, öbür araba bana buldu.
Hmm, hemen tamir edelim. <laughs>
Hadi, tut.
Geliyor hoppa tuttum. Biz oyuncağımızı çok beğendik.
Ben de.
Oyuncağımızı size de gösterdik. Eğer oyuncağımızı beğendiyseniz, kurulumunu yaptık beraber.
<laughs>
Beğendiyseniz
Anne söyle olursa.
evet, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kanalıma unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.